Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Başarılı oyuncumuz, güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun en güzel ve en özel görüntülerinden, en muhteşem karelerinden yepyeni videoları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Başarılı oyuncumuzun yeni görüntülerini, yeni paylaşımlarını, en özel ve en güzel karelerini, aşk dolu, sevgi dolu muhteşem paylaşımlarını sizler için en güzel videolar haline getirip sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.